Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. yirmi altı Ağustos ve bir Eylül tarihleri aralığında Ay İkizler Burcu'nda pazartesi ve salı günü başlıyor olacağız. Konumuz para, para, para. Eşten gelen gelirler, ek gelirlerle ilgili konular gündemimizde olacak. Finansal alacaklar, verecekler, işte evin ekonomisi, aylık ödemeler, taksitler, gelen gelirler gibi pazartesi, salı hayatınızda finans konuşacak gibi duruyorsunuz. Yine hafta ortasına geldiğimizde özellikle çarşamba, perşembe günleri uzaklardaki kişilerle iletişimler, uzaktan gelen kişiler, seyahat, yolculuklar, misafirlikler, haberler sizinle olacak. Akademik konular, yurt dışı bağlantıları, sosyal medya gibi konular e, ve e, tatiller, kısa yol seyahatleri veyahut da şehirler arası yolculuklar gündeminizde olabilir. Cuma günü çok güzel, Merkür Retrosu bitiyor. Kariyer hayatınızda, iş hayatınızda, evdeki konularda sekteye uğramış, ötelenmiş, tozlu rafları kurcalayıp geriye bıraktık, bıraktığınız eksik gedik konular, her şey tamamlanmak üzere ve Merkür Retrosu Cuma günü kariyer iş alanında e, çok e, güzel bir enerjiyle çalışmaya tekrar e, düze dönüyor, rahatlıyor ve Merkür Retrosu bitiyor. Hem iş hem de evde elektrik, elektronik cihazlarla yürüttüğünüz e, günlük rutin hayatınızda e, aksayan, eksilen konular her neyse bunları satın alıp tadilat, tamirat gibi konularla e, noktalayacak gibi duruyorsunuz ve böylelikle e, hayatınızdaki bu e, yavaş enerji normale dönüyor olacak. Öte taraftan Venüs Terazi burcuna geçiyor sevgili arkadaşlar e, ve size bu e, biraz e, kalbi boş olanlar kendilerini izlendiğini veyahut da böyle gizli bir aşk hissiyatı içerisinde olabilirler. E, bazılarınız ise e, kalbi boş olanlar birileriyle tanışıp bunu çok göz önünde bulundurmak istemeyebilirler. İnzivai bir aşk yaşamak isteyebilirler. Gizli bir e, şekilde ilişki yürütmek isteyebilirler. E, ve e, bazı akrepler de gizli ilişkiye çekilebilirler. Yani yasaklı ilişkilere çekilebilirler. E, ve e, buradan da e, sevgili akreplerin tam enerjisine uygun değil mi? Gizliliği zaten seviyorsunuz. E, sevdiğiniz kişiyi çok böyle paylaşmayı, göstermeyi sevmiyorsunuz. Her iki taraftan da baktığımız zaman gerek dişil gerek eril anlamda e, gizli bir aşka yelken açılabilir kalbi boş olanlar için.
Yine yükselen akrepler Venüs terazi zamanında bilinçaltında, psikolojide bir iyileşme, bir şifalanma yaşayabilirler. Bu da e, işte bakım, güzellik, estetik, beden, e, kendini sevme, sevmeyle ilgili konular, e, kısmetle ilgili konular, rızıkla ilgili konularda e, bilinçaltı çalışmaları, meditasyon, namaz kılma, dua etme e, veyahut da böyle yerleri ziyaret etme gibi, cami gibi veyahut da işte e, e, büyük zatların e, yerlerini ziyaret etme gibi e, konular hayatlarına gelebilir. Sanat iyi gelebilir. Yaratıcılık ve kreatif taraflar çok iyi gelebilir. Boyamak, şiir yazmak, duyguları aktarabilecek sanatsal konulara eğilimler gösterilebilir sevgili yükselen akrepler. Evet, böyle arkanızdan çevrilen bazı e, konuşmalar olabilir. E, işler çevrilebilir. Yani e, varsın olsun akrep zaten sizin e, ve e, benim gibi akrep enerjili kişiler evelallah hiçbir şekilde bunlardan etkilenmezler. Çünkü her şey zaten anten gibi e, çekiyoruz ve hissediyoruz ve ona göre de stratejimizi kullanıyoruz. Sıkıntı değil. Arkadan konuşulacak. <laughs> Öndeyiz ki arkamızdan konuşuyorlar. Öyle bakalım akrepler. Sizi seviyorum. İyi bir hafta olsun. Sağlıklı, huzurlu, bol, bereket, sevgi dolu, uyumlu, barış dolu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.